Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trendyol'dan alınma Fakir Senior saç kesme makinesini size tanıtacağım. Bu ürünü yeni aldık Trendyol'dan yüz altmış dört T L'ye. Malum koronavirüsten dolayı berberler açık değil. O yüzden mecbur evde kendimizi tıraş etmek zorunda kalacağız. Bu şekilde bir ürün. Fakirin. Hemen açalım kutusundan. Ee, ürünü ben daha önce açtım, test ettim çalışıyor mu diye en azından. Kablosu var. Standı var. Ee, şu şekilde ayar yeri var. Yani ayrı ayrı kafa vermektense e, bir, bir kafa ama şurada ayar yerleri var. İstediğiniz ayarda tıraş etmenizi sağlıyor. E, on iki saatte elli dakika e, çalışabiliyor. Şarjsız yani. Şarjsız kullanımı var. Islak kuru bu arada tıraş edebilme özelliği de var kendisinin. Şu şekilde. Bunu normalde böyle stand gibi yapmışlar. Yağı var. Yağını şurada kullanılıyormuş. Ee, şu yerlerde kullanılıyormuş. Basit, güzel. Ee, bunun uygulamalı bir videosunu da çekmeyi düşünüyoruz. Yani ürün bu kadar. Çok teferruatı olmayan bir ürün. İşimizi görecektir. E, bu arada Trendyol'un fiyat politikasından da bahsedeceğim biraz. Bu ürünü almadan e, iki gün öncesinde e, Fakir'in başka bir ürününü almak istedim. Favoriye ekledim. Onları, resimlerini falan hepsini göstereceğim. E, yüz kırk liradan direkt iki yüz elli liraya çıkardılar. Sonra ürün tükendi. E, tekrar e, yüz yirmi dokuz mu yüz otuz beş T L mi? Yine onun da resmi var. Onu da yine göstereceğim. Bununla ilgili e, bir yaptırım için bir bakanlığa ya da işte nereye başvuruluyorsa bununla ilgili ekran görüntüleri var. E, bir şikayette bulunacağım. Haksız çünkü yani bu yapılmaması gereken bir olay. Neyse, biz konumuza dönecek olursak ürün bu kadar arkadaşlar. Ee, bir uygulamalı e, saç kesim videosu da yapmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar e, merhaba. Fakir Senior'un bir tane saç kesme makinesini aldık. Oğlumun saçlarını keseceğim şimdi. Birkaç tane kademesi var şöyle gördüğünüz üzere. dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi. Ben şimdi dört çok kısa oluyor. Eşimde denedim. on ikiyi kesmeyi düşünüyorum. Deneyeceğim şu anda. Daha sonra da bakacağız. Duruma göre belki daha da kısaltabilirim. Eğil oğlum öne doğru. Evet, bayağı uzun tutuyormuş bu.
Evet, uzun tutuyor. Kıpırdamıyor.
Bir dakika tatlım. Ama oldukça güzel kesiyor. Dur tatlım. Evet, evet öyle durabilirsin. Tamam bir tanem, dur.
Nasıl bir annesin anne?
Neden oğlum?
Neden ağlamdı?
Dur tatlım. Kıpırdama, makine var ama elimde.
Anne konuşuyor.
Şöyle. Tamam, kaşınıyor, bitecek. Dur. Demek ki bunun şeyi bayağı bir kısa arkadaşlar. sekize indireceğim. Evet, bu daha iyi oldu sanki.
Niye banyoda kesmiyorsun?
Efendim oğlum.
Niye banyoda kesmiyorsun?
Banyoda mı?
Hı hı.
Güzel değil mi?
Güzel.
Hı. Dur tatlım.
Bunun yanında bu arada şey de veriyorlar arkadaşlar. Tarak ve makas aparatları. Tek başlığı var, onu da söyleyeyim size. Tepede biraz bırakabilirim. Deneyeceğim. Dur tatlım. Ağzını yüzünü kapat anneciğim. Kaldır kafanı. Heh, efendim, aferin. Böyle eğil. Heh. Aferin benim oğluşuma.
Kulağımın altını değil mi?
Evet tatlım, kulağının altını yapıyorum şu anda. Makine çok iyi arkadaşlar.
Kesti mi?
Hepsini e, şey kesiyor aynı boyda. Evet arkadaşlar, şarjımız bittiği için fişe taktık. Şarjı dayanıklı, az şarjda bırakmışız. O yüzden şarjı bitti.
Işığı yanmıyor diye, ışığı yanmıyor diye arkadaşlar, ışığı yanmıyor diye arkadaşlar, fişe taktığı için babam çalışmıyor. Şimdi çalışmıyor arkadaşlar.
Şimdi buraları biraz daha kısaltmayı düşünüyorum.
Ben çok çok yapma istiyor.
Dur tatlım. Saçları o kadar ince ki oğlumun.
Evet şimdi.
Bebek saçı gibi.
Bebek saçı gibi. Bebek. Bebek saçı gibi.
Evet, şimdi biraz daha yukarı alalım. Şu saçları alacağız. Bakalım burası tamam mı? Şuradan biraz daha almamız lazım galiba. Gel şimdi düzeltelim hadi. Saçlarını bitti bir daha, tamam mı anneciğim? Dur. Dur anneciğim. Makine çok iyi arkadaşlar.
Kesti mi?
Hepsini e, şey kesiyor aynı boyda.